Günaydın. Hoş geldiniz evimize arkadaşlarım. Günaydın tekrardan. Bugün Cuma ama kaç Mart olduğunu belki size ileriki dakikalarda söyleyebilirim. Hiç bilmiyorum. Şu sabahın seyrine bakın. Çok güzel. Halıları silkeledim. Balkona astım. Şimdi Eren odasındayım. Bakın sandalyesini de kaldırmış. Her tarafı toplu. Şimdi bir makine yapma düşecek bana. Sabah olalı banyonun perdesini de, şu perdeyi de aldım. Makineye attım. Mahmut da yeni işten geldi. Şimdi Mahmut uyumadan öncesine odayı süpüreceğim. Odanın tozunu alacağım, sileceğim. Onu rahat bırakacağım. Her yerin cama açık. Böyle ılık ılık bir hava var. O kadar güzel ki. Ama Mahmut da tabii uykusuz olduğu için üşüyor. O da gayet normal. Sizin de karşınıza böyle çıktım ama neyse, bu benim halim. <laughs> Ah, bakın. Bunlar katlanacak. Bunlar makineye girecek. Evin perişanlığını göstereyim size. Şu kahvaltı masasını topladım. Her şeyi havalandırdım ayağa. Bunları dün akşam yıkamıştım, kaloriferin üzerinde kurumuşlar. Banyo paspasları sabaha kadar. Şunları da dün akşam atmıştım makineye. Yastık kılıflarını, şu battaniyeyi, koltuğun battaniyesi de şurada görüyorsunuz. Durun, şu el şeyini öğreneceğim daha. Hah, şu siyah var ya, şu. Evet. O da kurur. Bir saate, yarım saate kurur onlar. Şunlar da salonun, yani giriş. Durun. El böyle. Şöyle. Ha. Şunlar paspaslar da girişim paspaslardı. Onları da yıkamıştım dün akşam. Yani buraya serilecek. Silip süpürüldükten sonra. Öyle. Cuma günleri pek zamanım olmuyor. O yüzden sabah erkenden her şeyi çarçabuk yapmam lazım. Bir de Mahmut tamamıyla kiri görüyorsunuz yerde değil mi? Halıları sileceğim, merdiven halılarını bugün. Mahmut uyumadan bir makineyi tamamıyla böyle uykuya dalmadan öncesinde bir makineyi çekmem lazım. Yani yukarıdan aşağı ta bodrum katına kadar. Yoksa uyanıyor. Zaten de öyle derin uyuyan birisi değil. O yüzden çok dikkatli yapmam lazım. Ya. Bye bye. Sonra görüşürüz.
Tamam. Buraya kadar geldim ya, işim biraz rahatlamıştır. Çiçeği de hemen yemek masasının üzerine koyayım. Bakın. Yerdeki çamaşırları da indirmem lazım. Çöp torbası da indi aşağıya. Temizlik ilacına gel, temizlik ilacına. Onlar da bitti. Hadi ben devam yapayım. Görüyor musunuz? Hı. Ben göstereyim. Bir koltuğun altını 3 haftadan beri çekmezsen yerler toz olur. Eren'in Nerf Blaster'sının mermileri koltuğun altında olur. Olur da olur. İşte.
Islak mendili paketi çıkar koltuğun altından. Hemen süpüreyim, sileyim orayı. Sonra görüşürüz. Şimdi gürültü yapılmayan işlere geldik artık. Ama yine de çok dikkatli olmam lazım ki Mahmut rahatsız olmasın. Banyonun muşambasını, yani örtüsünü yıkadım dedim size, perdesini. Onu hemen asayım. Banyolar falan yıkandı. Yukarısı yıkandı, orta kat yıkandı. Bir tek aşağının tuvaleti kaldı. Daha silinecek, süpürülecek. Öyle işte yavaş yavaş yapıyorum. Ama inşallah saat 10.30'a kadar bitirim ki çıkabilirim. So, bu işte tamam. Buraya kadar geldim arkadaşlar. Kızların odasında silmeye başladım. Onların odasını kıyı köşe yatakların altına varana kadar her yeri sildim. Onların aşağı inerken merdivenleri, o merdivenlerin halısını, orta katın bu aşağı inerken merdivenini ve merdivenlerin halısını sildim. Şimdi bu yemek masasının altının halısını sileceğim. Hani böyle lekeli değildi ama şöyle bir acele suyla üstünden geçmek istiyorum. Bir de oturma odası bölümün o halısını sileceğim. Ondan sonra suyumu yenileyeceğim. Bezlerimi de güzelce faşır faşır kaynar suyla yıkayacağım. Ondan sonra odalara sileceğim. Ama benim odamı silmiştim. Onu size söylemiştim çünkü Mahmut uyuyor. Öyle ben de kaptırıyorum, bazı normal sesle konuşuyorum ama neyse, adamın zaten çok ayık bir uykusu var. Bak hiç kir yok. Gerçekten hiç kir yok ama yine de şöyle bir mikrobu gitsin diyerekten Üzerinden şöyle bir geçeceğim. Çocukların küçük olduğunda nasıl nasıl halılar kirlenirdi, ortalık temiz kalmazdı. Ben işe giderdim. Ben o ortalığı nasıl temiz tutuyormuşum gerçekten bilmiyorum. Bakın. Kırlent. Aha, kırlent yüzlerinde geçirdim. Şunu da tuvalete sermem lazım. Battaniyeyi de kapıda şu. Şurada. Kapıda asık. Onu da artık çocukları okuldan aldıktan sonrasına alışverişimi yerleştirmeden öncesine koltuğa sererim. Şöyle hem tozunu attırıyorum hem de gözümden leke falan varsa onları alıyorum ama gerçekten de yok. <laughs> Şöyle her 2-3 haftada en geç her ay böyle bir acele su yapıp halıların üzerinden geçiyorum. Zaten demin burayı sildim, süpürdüm. İlk önce süpürdüm, sonra sildim. Merdivenlerin beyaz olması arkadaşlarım kepazelikten başka bir şey değil gerçekten, inanın bana. Ne toz kalma. Dün sildiydim merdivenleri, bugün halıları sileceğim diyerekten sanki silmemiş gibi. Aramızda kalsın. Yani bunlar ahşap merdiven, gerçek ağaçtan aslında merdiven. Bunların şöyle bir rengi vardı. Ama ben illa beyaz istiyorum diye tutturdum. Aldım mı başıma? Tabii beyaz renkte bir değişik asalet var. Yani. Her gün silsen beni niye siliyorsun demez merdiven yani o şekilde. Arkadaşlarım, alışverişten geldim. Çocuklarımı aldım. Temizlikten çıktım. Yeşimimi aldım. Yeşim'le birlikte alışveriş yaptık. Hemen sayayım size. Burası şöyle şuraya kadar Edeka. Edeka'da Semra ne kadar para harcamış? 75 euro harcadım. Bakın maş fasulyesinin çeşitli çeşitlileri var. Bunu bir de ekmeğin üzerine tereyağı sürüp böyle ya da krem peynirinden çok güzel oluyor ekmeğin üzerine. Ya da salatanızın içine karıştırın ya da Çin yemeği, artık ne yapıyorsanız yapın. Ama tadı gerçekten çok güzel. Şöyle atıştırmalıklar aldım.
Kurabiye yapmak istiyorum böyle damla çikolatalı bugün. Birkaç tane cips aldım. Bunları görmemezlikten gelin, oldu mu? Lidl'de un yoktu. Edeka'nın ununu aldım ama hiç fark etmiyor. Un undur. Rafineli şeker aldım. Bakın şu da İtalyan mantısı gibi bir şey. Tortellini diyorlar. Bilirsiniz onu. Simge'nin olmazsa olmazı şöyle smoothie'leri. Bir tane pomelo aldık. Bunun eti kırmızıymış. Bakın böyle oturma odasıma yemek masanın üzerine gül demeti aldım. Şöyle kırmızı lahana aldım. Salatalar da çok güzel oluyor. Bu benim olmazsa olmazım mutfakta acem. Şöyle bir şişe, öyle mi deniliyor? Cam suyu aldım. Meyvemi, zebzemi hep sirkeyle yıkarım arkadaşlarım. Temizliğimi de sirkeyle yapıyorum. Şöyle tuvalet ilacı aldım. Kenarına sıkmalı. Bunlarla da lavaboları falan yıkıyorum. Banyoyu yıkıyorum. Öyle. Şimdi de bunlar kenara. Şimdi Lidl'in alışverişine geçelim. Lidl'de ne kadar para vermişim? 123 euro ve 36 sent vermişim. Ay bir dakika. Aynı zamanda da yemeğim pişiyor. Dün biliyorsunuz, dün yaptım bunu ve buzdolabına koydum. Burada da bulgur pilavım pişiyor. Salatam zaten dünden hazır. Bir de çorbam da dünden. Şimdi 5 dakikaya bu masaya otururuz artık. Şimdi alışverişime devam geçelim. Lidl'den iki tane böyle ıslak mendili aldım. Olmazsa olmaz evde. Böyle ananas aldım. 5 file mandalina aldım. Çarkı felek meyvesi. Şöyle bu hafta yine 2,29'du bunun üçü. Çilek aldım, frambuaz aldım. Burada altın çileği mi deniliyor bunlara? Zannedersem öyle deniliyor. Hiç de lugata bakmadım. İki tane ondan aldım. Bu kasa kağıdı Edeka'nındı. Şöyle Roma salatası aldım. Brokoli, ıspanak aldım. Kuzu kulağı. Bu Çin marulu diyorlar. Türkçe'de ne deniliyor bilmiyorum. Bir tane ezbere alayım da öyle söyleyeyim size. Şöyle marul aldım. Pril aldım. Deterjan yani. Kuşkonmazlar çıkmış. Hele şükür. Şöyle kızartmalık biber aldım. Şöyle renkli biberlerden aldım. Taze fasulye. Ne taze fasulyesi? Taze soğan. Şurada maydanoz, nane, karışık salata aldım yine. Mango aldım. Muz. Şöyle hazır ekmek. Salatalık, kabak, turp, karnabahar, limon, krem peynir. Şu da camembert gibi bir peynir. Tost peyniri. Mozzarella peyniri aldım. Dilim peynir. Somon balığın dilimlenmişi.
<coughs> Remoulade. Bir dakika. Devamı da şöyle bünyeye, kafaya zararlı olan <coughs> atıştırmalıklar aldım. Şu da tuzlu kraker gibi bir şey. He, Remoulade. Bu böyle bilmem Pommes'inen falan yiyorlar ya da ekmek aralarına falan sürüyorlar. Şu da streç folyo mu öyle deniliyor. Fazla kullanmıyorum gerçi ama yine de evde bulunmasını istiyorum. Dün misal yoktu, o yüzden tabağıma gergi yapamadım. Şeye korken torbayla koydum. Şöyle bir şey. Umarım adını doğru söylemişimdir. Şöyle krema aldım. 4 bardak. Tereyağı, bu tereyağını dışarıda bırakacağım. Akşama kurabiye yapmak istiyorum. Böyle tavuk kalçası aldım. 2 paket. 2 pakette şöyle doğranmış tavuk parçacıkları aldım. Şimdi Türk marketine geçersek de şöyle 5 paket pastırma aldım arkadaşlar. Bir paket bizim olmazsa olmazımız sucuğumuz. Şöyle biberli zeytin aldım. Şunu geçen hafta almıştık. Çok çok hoşumuza gitti. Bundan 2 paket aldım bugün. Şu da çok güzeldi. Hani böyle çok çok güzel yani tostun arasında falan çok güzel. Bir de bunun bu hafta örgü peyniri vardı. Hiç denemedik. Bunu da denemeli kaldım. Öyle yani. Hadi şimdi bana kolay gelsin. Köftelerimi yakmayayım. <laughs> Şunu az kalsın yakıyormuşum. Ben de bunları yerleştireyim. Evet, ondan sonra da sofraya otururuz artık. Aa, tuvalet kağıdını göstermedim değil mi? Edeka'dan bir de tuvalet kağıdı almıştım. Feuchtwangen'in Edeka'sında un, pirinç, makarna, tuvalet kağıdı hep böyle palet palet getirmişler. Sadece tereklerde olan değil, resmen palet palet. Her şey ayak altında duruyor. Bizim köyde de Edeka'mız var ama reyonlar boş. Gerçekten millet bu korona yüzünden öyle bir panik yapıyor ki misal Lidl'de bulamadığım şeyi bu hafta Edeka'da buldum. Edeka'ya aslında ben niye gidiyorum? Su için gidiyorum. Yani genelde her aldığım şey şeyde var. Lidl'de oluyor. Normalde Edeka'ya aslında gidecek şeyim yok. Ama oradan da işte çocukların birkaç istedikleri bir şeyler oluyor ya da Lidl'de bulamadıklarımı Edeka'da alıyorum. Bakın. Su dediklerim şurada. Bunları sularda bunlar arkadaşlar. Taşı taşı bitmiyor. Artık ben de bıktım. Onlar da benden bıkmadı. <laughs> Susuz olmuyor. Bir de şöyle soda kasası aldık. O yani pazartesi de değiştirmiştim. Bugün de değiştirdim. Yani susuz olmuyor. Şimdi hadi bunlar benim ellerimden öper. <laughs> Yerleştireyim çarçabuk.
<laughs> Hadi soğuk, rüzgarlı, yağmurlu arabaya koşun koşun koşun. Ben koşuyorum.
Voll noch da. Ha? Voll noch da. Bin gleich wieder da.
Okay.
Foto machen, dann kommt größere. Auch links, stehe am Himmel, stehen am rechten.
Media Market'ine gittim. İşte cep telefonumu değil laptopumu verdim oraya. Bir iki hafta içinde gelir dediler. Sabah işte gece şarja soktum. Şarj aleti almamış mı bilmiyorum artık. Dün de arıza yapmaya başladı. Ondan sonrasına arabayı servise götürdüm. Bir gün randevumuz vardı orada. Araba gerçekten küçük vuruk demeyin. Bütün komple olduğu gibi kapı değişecek. Bu yan tarafı boyanacak arabanın. Bir de bu arka kapısı boyanması lazım. Bir sürü masraf var yani arabada. Yani kapı dedi göçmüş içeriye doğru. Dıştan dedi fazla dedi gözükmeyebilir dedi ama içeriye dedi olduğu gibi hasar verdiği için dedi kapı komple değişmesi lazım. Neyse. Ben bu işleri hallederken ondan sonra Şengül ablacığımın yanına gittim. <laughs> Az konuştuk ettik onunla. Ondan sonrasına evet kızlar da o ara çarşıyı gezdiler. Şu anda da McDonald's'teler. Kendilerine bilmiyorum ne alacaklar. Dondurma mı almaya gittiler. Ben de işlerimi bitirdim işte. Onlara burada bekliyorum. Onlar da içerideler. Ondan sonrasına evciğimize bir gidelim de. Bugün bütün gün hiç oturmadım ya. Şu anda. Şu anda oturduğuma oturuyorum. Hiç oturmadım bugün. Neyse. Hadi. Biraz sonra evde görüşürüz. Bay bay.
Yarın öğlene doğru Nesringil'e gideceğiz. Nesrin de kim? Benim görümcem. Yani Mahmut'un kız kardeşi. Ben de oraya giderken boş gitmeyeyim diyorum. Hemen kurabiye hamuru yoğurdum. Damla çikolatalı yapacağım. Yani üzerlerine damla çikolatası koyacağım. Öyle. Şöyle de nar çiftledim iki tane. Onu da akşamdan buzdolabına koyayım da yarın sabah benim için kolay olur. Bir tepside diyorum poğaça yaparım giderken. Zaten erken kalkıyorum cumartesi günleri. O yüzden Mahmut da gelir yatar bir iki saat. Ondan sonra öğlene doğru yola çıkarız. Evet, Nesrin'in de bir bebeği var. Yaşına girecek bir dahaki aya. O kadar tatlı ki sarı civcivim. <laughs> Çok özledim. En son Yeşim'in doğum gününe bize gelmişlerdi. Şaka maka derken Yeşim'in doğum günü bile bir ay geçti. Evet. Arkadaşlar bu hamuru Elif'in Güncesi, evet, YouTube kanalı var. Elif'in Güncesi diyerekten onun kanalından gördüm. İlk defasına yapıyorum bu kurabiyeyi de. Güzel olacağını tahmin ediyorum. Biz severiz kurabiye. <laughs> Kışın yani soğuk havalarda daha sık sık yapıyorum. Hani böyle Ekim falan oluyor ya, Ekim Aralık arası, o zaman daha fazla kurabiye yapıyorum. Aynı bu şekilde.
Hier. Eren!
İşin gücün muzurluk değil mi? İşin gücün.
Hele guck mal. Schau mal, wie sie macht, Alter. Bak hele oğlum şuna bak.
Anne bak.
Bak bak böyle yapılır. Görüyor musun? Nazik nazik. Kibarca, güzellikle, sevgiyle. Kalbin sevgi doluysa bu işte güzellikler içinde dolar. Ya da yapılır. Edilir. Yapılır. Ama sen böyle böyle böyle.
Ellerinizi yıkayın. Ya bakın. İşte bizim evin halleri. Daha bundan kalmayacaksınız. Daha neler göstereceğim <laughs> size. Neyse fırını da açtım. Fırında ısınmak üzeredir. Kurabiyelerin üstüne damlamadı. <laughs> Çikolatalar yağlı kağıdın üstünde kaldılar. Artık iş mi yaptılar bana, iş mi çıkardılar anlamadım.
Hiçbirini kesmeyeceğim arkadaşlar. Hepsini görün.
Sen ne yapıyorsun? Sen ciddi ciddi çekiyor musun kameraya şimdi?
Evet. Bir halo da gel bak. Kesmeyeceğim. Yok, koyacağım bunları.
Koymayan,
Koymayan.
Koymayan.
Söyle.
Sen düşün.
Siz düşünün, alt yorumlara yazın. <laughs> Kurabiyeler hazır. Fırına girmeye. Arkadaşlarım 170 derecede 15 dakika. Fırında, yani üzerleri kızarana kadar. Burada da tekrardan Elif'in Güncesine teşekkür ederim bizimle bu tarifi paylaştığı için. Yeni fırından çıkarttım. Buharını görüyor musunuz bilmiyorum ama arkadaşlar o kadar mis gibi kokuyor ki daha denemedim ama keşke burada olsanız da paylaşsak hep birlikte. Bir çay, bir kahve yanına ya da meyve suyu artık nasıl seviyorsanız.